Mutlu günler değerli izleyicilerimiz. Kastamonu yerelinde yayın yapan gazete manşetlerini paylaştığımız bir programla daha karşınızdayız. Bugün on beş Nisan iki bin on beş Çarşamba. Manşet programımıza Tosya Haber otuz yedi gazetemizle başlıyoruz. Tosya Haber otuz yedi gazetemiz festival parasına asfalt yapılsın sürmanşetinde keskin ol-, kesin olmamakla birlikte bu yıl yirmi yirmi üç Ağustos tarihleri arasında yapılması beklenen Tosya Festival etkinlikleri için hazırlıklar başlamak üzere iken Tosya Haber otuz yedi gazetesi olarak başta Kaymakam Yusuf Cıbır ve Belediye Başkanı Kazım Şahin ile tüm belediye meclis üyelerine bu yılki festival etkinlikleri için harcanacak para ile Tosya ilçe merkezinin tamamının sıcak asfalt yapılması için harcanmasını talep ediyoruz diye bir haber paylaşmış. Tosya Haber otuz yedi gazetemiz tavuklarımız altın yumurtlayacak manşetini atmış. Tosya'da on müteşebbisin hayvancılık sektöründeki iki buçuk milyon liralık dev yatırımı ara başlığında kısa adı Tostav olan bir, e, ticari işletme açılmış. E, ülke genelinde hatta Avrupa ülkelerine adını orman ürünleri fabrika, fabrikalarıyla duyuran Tosya, tarım ve hayvancılık sektöründe de yeni yeni dev tesislere kavuşuyor. Ticarette ortak bir iş yapmak veya bir şirket kurmak Kastamonu bölgesinde nadir olsa da Tosya'da güzel bir birliktelik ve dayanışmaya imza atılarak tavukçuluk sektöründe kısa adı Tostav olan Tosya Tavukçuluk A Ş adıyla büyük bir tesis kuruldu. Biz de tesisimize başarılar diliyoruz. Doktor sıkıntısı halkı bezdirdi. Bir başka başlık, Tosya'da geçtiğimiz yıl hizmete giren ve içi ve dışı beş yıldızlı otel konforunda olmasına rağmen doğru dürüst doktorun durmadığı ve hastaların her gün ambulanslarla veya özel araçlarla Kastamonu ve Çankırı'ya taşındığı ilçemizde vatandaşlar doktorsuzluktan dolayı isyan noktasına geldi. Yerel gazetelerimizden Kastamonu Doğru Söz Gazetesi manşetine şehrin rahatsız olduğu bir yönetimle üniversite yönetilmez başlığını atmış. yirmi bir Nisan'da yapılacak olan rektör adayı belirleme seçimlerine değinen Milletvekili Gülşen, sivil toplum kuruluşları, kanaat önderleri, şehrin ileri gelenleri ve gazeteciler gibi şehrin bütün dinamiklerini rahatsız eden bir yönetimle bu üniversitenin yönetilmesine razı değiliz dedi.
Rektörlük seçimleri, Kastamonu Üniversitesi'nde rektörlük seçimleri yirmi bir Haziran olarak belirlendi değerli izleyicilerimiz. Ee, mevcut yönetimden e, birçok Kastamonulu e, rahatsız, e, iyi yönetilmediğine e, düşünüyor. E, Sayın Gülşen de e, bu kamuoyunun bu hassasiyetini e, değerlendireceklerine dair bir açıklamada bulunmuş. Kutlu Doğum Haftası Mehteran'la başladı. Doğru Söz gazetemizin bir başka haberi, Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri Nasrullah Meydanı'nda Kutlu Doğum aşı ikramı ve Mehteran gösterisiyle başladı. Vatandaşların ilgi gösterdiği program akşam Diyanet İşleri Başkanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürü Kemal Uludağ'ın konuşmacı olarak yer aldığı Hazreti Peygamber ve Birlikte Yaşam Ahlakı konulu konferans ile devam edecek. Bir diğer gazetemiz Kastamonu gazetesi facia manşetini atarak bugün okuyucularının karşısına çıkmış. Kastamonu Yücel Erdoğan'a ağlıyor. Ara başlığında teknik, teknik reklamın sahibi üniversitedeki rektörlük binasının çatısından beton zemine çakılarak can verdi. Eski sanayi sitesi esnafı teknik reklamın sahibi kırk beş yaşındaki Yücel Erdoğan, rektörlük inşaatının çatısından polikarbon çalışması yaptığı sırada üzerinde bulunduğu çatı malzemesinin kırılması sonucu yaklaşık yirmi metre yükseklikten yere düştü. Kalp masajı yapılan e, Yücel Erdoğan kurtarılamadı. E, Yücel Erdoğan'ın cenazesi e, Candaroğulları Camii'nde kılınacak ve Ok Meydanı mezarlığında öğlen namazına mütakip e, kaldırılacak. Biz de e, kendisine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Gülşen'den rektöre net tavır. Kastamonu gazetesinin başlığı e, Gülşen'in e, rektör için yaptığı açıklamaları e, haber yapmış. E, Kastamonu Üniversitesi'nin şehirle entegrasyonunu bir türlü sağlayamadığını söyleyen Gülşen, şehrin dinamiklerinin rahatsız olduğu bir yönetimle devam edilmesine razı olmayacaklarını vurguladı. Şehrin hassasiyetleri doğrultusunda gereğinin yerine getirilmesi için kendi üzerlerine düşen görevleri de yapacaklarını söyledi. İhsan Gazi sel hasarını onarma çabası. Bir başka haber başlığı, İhsan Gazi Belediye Başkanı Zühtü Danacı meydana gelen taşkında zarar gören yerlerde yol yapım çalışmalarına başlanacağını bildirdi.
Kutlu Doğum aşı kapışıldı. Kastamonu gazetesinin Kutlu Doğum Haftası nedeniyle dün Nasrullah Camii'nin meydanında yapılan etkinliğe yer vermiş ve bir ara başlık atmış. Protokol aç kaldı. E, vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği e, açılış e, yemeğinde vatandaşlarımızdan e, yoğun ilgisi sebebiyle protokole yemek kalmamış. Bir diğer gazetemiz Nasrullah gazetesi, esnafımızdan Kutlu Doğum'a anlamlı destek. Kutlu Doğum Haftası Kastamonu esnafından çok anlamlı bir destek geldi. Kastamonu kent merkezinde gıda maddeleri imalat ve satıcıları odasına bağlı helvacı esnafı fiyatlarında yüzde yirmi ve kahveci esnafı bir yüzde elli indirime gitti. Nasrullah gazetemizin manşeti de Kastamonu Üniversitesi Rektörlüğü seçimine sayılı günler kala Milletvekili Gülçin'in açıklamalarına yer vermiş. Hassasiyet dikkate alınacak. Bölgede adı başarıyla anılan tek kulüp Kastamonu Spor bin dokuz yüz altmış altı oldu. Bir başka başlık, Kastamonu Spor bin dokuz yüz altmış altının üçüncü lige yükselme başarısı gösterdiği iki bin on dört iki bin on beş sezonunda bölge kulüpleri ise adeta lale devrini yaşıyor. Haberin detayları Nasrullah gazetesinde. Kastamonulu'nun milli geliri hükümete yakın insanların cebinde. M H P Milletvekili Emin Çınar bu kez Ağlı'da konuştu. Ara başlığıyla e, M H P e, Kastamonu Milletvekili e, birinci sıra adayı Emin Çınar'ın e, Hamzaoğlu ve e, üçüncü sıra adayı Çetin ile birlikte dün Ağlı e, ilçe Başkanı Harun Şahin ve ilçe teşkilatı ile birlikte önce Ağlı Kaymakamını e, Adnan Şen'i, daha sonra da Ağlı Belediye Başkanı Şahin Çolak'ı makamında ziyaret etti. K Z O'dan çiftçilere eğitim. Bir başka başlık, tarımsal yayın danışmanlık hizmetleri kapsamında Kastamonu Ziraat Odası geçen hafta Mescit Köyü'nde, bu hafta ise Kayı Köyü'nde çiftçilere eğitim verdi. Bir diğer gazetemiz Kastamonu Sözcü Gazetesi, Çatalzeytin'de faciadan dönüldü. Sürmanşetteki haberde Çatalzeytin ilçesinde eski Kastamonu yolu üzerindeki piknik yerinde Meslek Yüksekokulu kampüsüne çok yakın noktada çıkan e, örtü yangını rüzgarsız havada yayılmadan, yayılmadan önlendi.
Sözcü gazetemizde yirmi beşinci dönem milletvekili adayı ve hala milletvekilimiz Mustafa Gökhan Gülşen'in rektörlük seçimlerinde şehrin hassasiyetleri, hassasiyetleri dikkate alınacak. Hizmet sorumluluğu iktidarda olduğu için üç milletvekiliyle daha etkin olacağız başlıklarını atarak bugün okuyucularının karşısına çıkmış. Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası Cross yarışmaları ilimizde yapılacak. Sevindirici bir haber dün de size e, duyurmuştuk. iki bin on, Avrupa Atletizm Birliği iki bin on altı faaliyet takviminde Türkiye'ye tek organizasyonla yer verdi. Bu organizasyon da ilimizde yapılacak. Engellilere tekerlekli sandalye dağıtıldı. Bir başka başlık, geçtiğimiz günlerde kuruluşunu yeni tamamlayan Kastamonu Köyleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği ilk, ilk etkinliğini gerçekleştirdi. İstanbul'dan aldıkları on dokuz adet tekerlekli sandalyeleri köylerde başta ihtiyaç sahipleri olmak üzere engelli vatandaşlara ulaştırıldı. Erken teşhis hayat kurtarır. Bir başka başlık, Halk Sağlığı Müdürlüğü tarafından bir yedi Nisan Kanser Haftası etkinlikleri kapsamında kanser konusunda farkındalık sağlanması ve toplum bilincinin geliştirilmesi amacıyla Cumhuriyet Meydanı'ndan Emniyet Müdürlüğü'ne kadar bir yürüyüş yapıldı. Bir diğer gazetemiz Açık Söz Gazetesi, e, yine rektörlük seçimleriyle ilgili haberi manşetine taşımış, taşımış, gönlümüz razı değil demiş. Araç çekicileri ile ilgili düzenleme. Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından seksen bir İl Emniyet Müdürlüğü'ne gönderilen genelgeye göre polisin araç çekme hizmetlerinde kullandığı bazı vakıf, dernek ve kuruluşlara ait çekicilerdeki tepe lambaları ile sirenler söktürülecek. Turizm haftası bugün başlıyor. Açık Söz gazetemizin bir başka haberi, her yıl on beş yirmi iki Nisan tarihleri arasında kutlanan Turizm haftası bugünden itibaren start alacak. Haftayla, haftayla ilgili ilk tören bugün saat sıfır dokuz on beşte Atatürk ve Şehit Şerife Bacı anıtına çelenklerin sunulması ve halk oyunları ekiplerinin gösterili, gösterileriyle başlayacak. Evet, son gazetemiz Kastamonu Gündem Gazetesi, kuyruklu yumurta ve üç bacaklı keçi görenleri şaşırttı haberiyle sürmanşetine çıkmış. Kastamonu merkeze bağlı Akdoğan köyünde kuyruklu yumurta görenleri hayrete düşürüyor.
Mustafa Aynacıoğlu'nun günlük normal yumurtasını veren tavuğu geçtiğimiz gün kuyruklu bir yumurta verdi. Öte yandan Aynacıoğlu'nun keçilerinden bir tanesi de üç bacaklı doğdu ve iki aylık olmasına rağmen sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürüyor. Gündem Gazetesi AK Parti Grup Başkan Vekili Profesör Doktor e, Naci Bostancı'nın siyasetin amacı insanları yaşatmaktır ara başlığında verdiği haberde e, Grup Başkan Vekili Mehmet Naci Bostancı Kastamonu Üniversitesi tarafından organize edilen Siyaset ve Çözüm Süreci adlı konferansa konuşmacı olarak katıldı. AK Parti Grup, Grup Başkan Vekili Bostancı gerektiğinde ülke için herkesin ölebileceğini ancak siyasetin amacının insanları yaşatmak olduğunu ifade etti. Vekiller üzerinde hadis yazılı pastayı kesmek istemediler. Gündem gazetesinin bir başka başlığı. Tosya'da ilçe müftülüğü tarafından Kur'an kursları yararına düzenlenen kermes açılışına çok sayıda siyasi katıldı. AK Parti Milletvekili Mustafa Gökhan Gülşen ve M H P Milletvekili Emin Çınar kermeste yapılan dua sonrası önlerinde duran yaş pasta üzerindeki hadis ve figürler karşısında kısa süreli şaşkınlık yaşadılar. Pastayı kesmek istemeyen vekillerimiz e, yaş pastayı yüksek bir değerde satın aldılar. Evet değerli izleyicilerimiz, bir manşet programımızın daha sonuna geldik. Bir dahaki manşet programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.